Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çilek reçeli tarifim olacak. Bunun için şöyle bir kilo çileğim var. bir kilo şekerimiz var. Bunu şimdi ilk önce şekerimizi şöyle bir kısmını tenceremize alalım tabanına. Daha sonra biraz, şu anda tam mevsimi arkadaşlar. Benimki bahçe çileği olduğu için biraz irili ufaklı. Şekerin üstüne daha sonra tekrar şekerimizi dökelim üzerine. Şöyle şekerimizi iyice gezdirelim ve daha sonra kalan çileklerimizi de şöyle üzerine ilave edelim. Şekerimizi de şöyle ilave edelim arkadaşlar. Ve bunu bu şekilde arkadaşlar üç dört saat e, şekerinin e, erimesini bekleyelim ve daha sonra kaynatma aşamasına geçeceğiz. Şimdi bunu kapağını kapatalım ve suyunu salmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çileklerimiz suyunu saldı. Şimdi bunu ocağımızı açacağız. Şöyle biraz karıştıralım bunu. Şekerini iyice eritelim. Bunu şimdi böyle çileklerle birlikte on dakika kadar kaynatacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle kaynayıp köpürmeye başladı. Tam bu sırada şöyle bir e, yemek kaşığı kadar tereyağını ilave edelim. Hem parlaklık versin hem lezzet versin diye. Bunu şimdi altını kısalım ve on dakika pişmeye bırakalım. Evet, reçellerimiz, çileklerimiz on dakikadır kaynıyor. Şimdi bunları şöyle bir süzgeç yardımıyla fazla ezdirmeden suyunu süzdürerek ayrı bir kabımıza alalım arkadaşlar. Çileklerimizi şöyle kenara alalım arkadaşlar ve şöyle suyuna şöyle bir çay kaşığı limon tuzu ilave ediyoruz ve şöyle güzelce karıştıralım ve bunu yirmi dakika maksimum yarım saat kadar şöyle kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Kıvamını alsın diye arkadaşlar. Limon tuzu buna kıvam aldıracaktır. Evet arkadaşlar, şöyle reçelimizin suyu aşağı yukarı yirmi beş dakikadır kaynıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içerisine yarım limon suyu ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi tekrar köpürmeye başladı limonu sıktığımız için. Kaynayan şerbetimize tekrardan çileklerimizi içerisine aktarıyoruz. Şöyle ısısı düştüğü için şimdi kaynama derecesine geldikten sonra on dakika daha çileklerle birlikte kaynatalım arkadaşlar. Ondan sonra istediğiniz şekilde muhafaza edebilirsiniz. Cam şişelerde. Evet, şimdi bu şekilde bir on dakika daha kaynatalım. Evet, reçelimiz şöyle çileklerle beraber on dakikadır kaynıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tabağımıza alıp Kıvamını test edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar koyulaştı reçelimiz. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir kıvamda. Şimdi ben bu reçelleri şöyle ocağımızın üzerindeyken şöyle ufak kavanozlara alacağım. Böyle ufak kavanozlarda daha kullanması daha pratik oluyor arkadaşlar. Bu şekilde ağzına kadar dolduralım kaynar bir şekilde ve hemen kapağını kapatalım ki havasını tutsun arkadaşlar. Biraz suyundan, biraz çileğinden. Eğer marmelat kıvamında isterseniz o zaman şöyle blenderınızdan geçirebilirsiniz reçelinizi. Evet, gayet sıcak arkadaşlar. Şöyle bir eldiven geçirdim elime. Bu şekilde sıkalım ve bunları ters bir şekilde koyalım tezgahımıza. Havasını alsın. Evet, gördüğünüz üzere reçellerimiz hazır. Yapacak olanlara afiyet olsun diyorum.